Arkadaşlar, biz Şelale Park'a geldik. Abdülhamit Alp şimdi burada basket oynayacak. Onun için evden buraya kadar top taşıdık. <laughs> Hadi gel basket potasının yanına gidelim. Koş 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 koş. Basket potası neredesin? İşte burada. At. Yukarıya doğru at. Oy. <laughs> Kafana çarptı. Bir daha at. Bir, iki. Bak biraz geriye gel. Ben sana göstereyim mi? Topu bana ver. Bak biraz daha uzaktan böyle. Tamam mı? Bir, iki. Oo, girmedi. Uzaktan yukarıya doğru at, tamam mı? Bak orada dur. At şimdi topu. Yukarıya at. Hoppa, olacak olacak, bir daha. Güzel gidiyorsun, devam et. Uy. <laughs> Yukarıya at. Hah. Bak oraya attığın gibi hadi şimdi potaya at. Basket potasına at. Ver.
Yardım et.
Bunu ver. Çık. Elini tut. Bence çıkabilirsin. Evet. Çıkman için yollar denemen gerekir.
Anne tepeye çıkmasam mı?
Nereye?
Tepeye.
Tepeye mi çıkmak istiyorsun?
Yo, ben buraya gideceğim.
Tamam. Ama oraya çıkman için tırmanma yeri olmadığı için sana yardım edeceğim, tamam mı? Dur. Top dursun burada bir. Gel. Sağ mı sol mu?
Orası.
Gel. Tutun benden. Bir saniye. Bir saniye. <laughs> Çok tatlı görünüyorsun. Şöyle koyalım. Aa! Oyla. <laughs> Annesi. Güzel kuşu. Al bakalım topunu da. Bak Abdülhamit Alp. Tüh ya, girmedi.
Ana havuza değdi o denize.
Bir daha.
Ana orası denir mi?
Atıyorum.
Ana orası denir mi?
Ya atamıyorum.
Orası denir mi?
Hayır, orası şelale.
Neden Denizli.
Çünkü Niğde'de deniz yok. Topu da vereyim mi kucağına? Hayır, şapkanı atma. Al bakalım. Doink. Hoppa. Şapkanı da ben hop kafama taktım. Güzel oldu mu?
Ben buradan atabilirim.
Dene bakalım. Hoppa. Bence birazcık daha denesen olabilir. Sence?
Anne
Ah, bir daha dene. Bana at.
gidiyor. Anne yakala.
Gitti.
Anne abi. Ben bir uyuyabilir miyim?
Uyuyabilirsin. Uy.
Ben sepete insem mi?
Efendim?
Ben sepete insem mi?
Gel. Atla. Şaka şaka. Gel. Tut beni. 1, 2, hop.
Çimene düştüm ya.
Evet, çimenlere düştün. Suya dikkat et. Bakayım. Aa, balık gibisin aynı. Kırmızı balık geldi.
Olsam var.
Oltan yok. Bilmiyorum. Topunu al. Alp aşağı atma, burası çok bayır bak, yetişemeyiz gider. Tamam. Suya da atma. Aşağıya gider, alamayız. Başka çocuklar alırlar, tamam mı? Aa, hadi topunu birazcık salıncakta salla.
Ya aslan ikimize. Ben buradan hallederim. Ben hallederim.
Kaymak mı istiyorsun?
Ben hallederim sen.
Ha, ben de kaledeyim, at hadi. Wait. Hoppa. Şu sıralar her yerde top oynuyoruz. Basketçi, <laughs> ay pardon. Kalecilik. Ama ben buradayım.
Yeter ki bir yerde top görelim, değil mi? Alp elini çek ağzından. Bana at, bu tarafa at. Gel bu taraftan. 1, 2, 3. Tatam. <laughs> 1, oy, 2. <laughs> Orayı bırak.
Anne. Anne sen buraya, ben buradan tutacağım.
Tut. Ama öyle kaldıramam ki seni. Otur. 1. Otur. 1. Bir dakika. 2. Oy. 3. 4. 5. 6. 7. Uy, 8. Bir daha. 9. 10. Bırakayım mı? Ama çarparsın, acır. Uy. Gördün mü? Oy. İnecek misin? İn hadi. Al topunu. Oradan girme anneciğim. Oralara girmek doğru bir davranış değil. Oralara girmek doğru davranış değil. Hayır. Güzel çocuklar yapmaz öyle, tamam mı? Yasaklara uymamız gerekir. Hem Allah korusun dengeni kaybedip oradan aşağıya doğru düşebilirsin. Topunu al. Topunu bana ver. Şapkanı da ver. Kaydıraktan kaysana, koş. Abdülhamit Alp. Anne kuşum. Hadi kaydıraktan kay. Kaydırağı çık, ben sana topu vereyim. Topu kaydıralım. Koş. Topu kaydırmak ister misin? Koş.
Ama orası ters yön. Anneciğim oraya girmek yasak. Bekçi geldiği zaman onlara kızabilir.
Ama
Hadi gel. Koş sen. Koş al. Baksana kaydırağı çık, ben sana topu vereyim, topu kaydıralım.
buradan
Annem tehlikeli hareketler yapıyorlar. Hiç güzel davranışlar değil onlar. Ve etraftaki insanlara da kötü örnek oluyorlar.
ama millet
Ama öyle düşerse kafası kanar biliyor musun? Hadi koş sen kaydıraktan kay. Koş güzelce kay sen. Gerçekten bazı çocuklara o kadar sinir oluyorum ki parkta. Gel burada top oynayalım. Burada mısın? Koş karşıma geç, topu atayım sana. Kalecilik oynayalım. Attım. <laughs> Oraya atma olur mu? Aşağıya kaçar. Hop. Aa, top yuvarlandı. Alp oraya böyle yatsana, sen de yuvarlan çimlerden. Yan yat, yan. Yan yat. Gidelim mi? Koş. 1, 2, 3, koş. Oley. Suya dokunabilirsin. Öyle dokunabilirsin suya, tamam? Hoppa. Bakayım sana. Aa, hadi el izi yap kayalara.
Buna.
O, at anneciğim, bilmiyorum. Çivi gibi bir şey. Elleme elleme. Mikrop geçebilir Alp.
O ayağa gidiyor.
Gitti evet.
Ben buradan tepeye çıkabilirim.
Evet, oradan çıkabilirsin ama çok dikkatli olman gerekir, tamam mı güzelim?
Anne yardım et. Evet.
Aa, ne güzel oturdun. Dur şuradan bakayım sana. Bakayım. Abdülhamit Alp. Oh, kendi kendine ne güzel oyun kurdu çocuk işte. <laughs> Çok seviyorum böyle olduğu zaman.
Sen de şuraya.
Geleyim mi? Of, geldim geldim geldim. Hoppa.
Ben buraya çıkacağım.
Çık.
Ben de çıkardım.
Kendin dene bakalım önce çıkmayı. Ben sana yardım etmeyeceğim. Önce kendin dene. Alp, ha. Bacağını sinek ısırdı. <laughs> Canlı canlı şahit oldum şu an.
Nerede?
Uçtu uçtu.
Ben nerede? Değil. Bacağım pis olmuş.
Tamam, eve gidince yıkarız. Bakalım. Topraktayım, çamurdaymış. Eve gidince yıkayalım, tamam.
Çamur nerede?
Bilmem. Ya şu taraftan dene.
Bilmiyorum ki.
Şuradan dene. Deneye deneye öğrenmelisin. Her zaman ben yanında olmayabilirim. Bak şuradan dene. Burası daha kolay. Evet. Gördün mü? Ben olmadan da başarabiliyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi parkta biraz daha oynayalım. Sonra evimize gideceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hadi öpücük at.
Ben orada
Arkadaşlarına öpücük at, görüşürüz de.
oradan bir kapı alacağım.
Görüşmek üzere arkadaşlar.